Beraber Minecraft diyorum, Brawl Stars mücadelesi oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bu mücadeleyi bitirmemiz lazım. Atıyoruz ve basket. Çok güzel. Sık. Sık sık sık. Aha dondurdu. Bravo. Bravo. Ben de ben de ben de ben de o ben de vurdum. Aa, olduğu yere gitmiyor mu lan? Boş ver. Hadi. Sık sık sık. Daya. Yine dayadı. O bende arkadaş. O bende vurdum. Oldu ve bitti. Ondan mı acaba? Ha onda bitti doğru. Tekrar oyna. Oyuna girene kadar arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar birazcık bekledim ve videoya girdim. Hemen işte oyuna girdim. Devam edelim. Ay Primo ve Poco yanımızda hareket etmiyor. Carl Balde. Ama Frank bizi durdurup her türlü atarlar. Frank. Durdurun Frank. Aha. Bir adam aldı. El Primo biz öldük. El Primo biz öldük. El Primo biz öldük. El Primo yapma. El Primo yapma. Kaçır kaçır kaçıracağım biliyorum. Oha attı boşver. Bize başlayacak. O bende arkadaşlar. O bende. Ben kaçıyorum şu an. Bas bas. Adamları nasıl adam nasıl kandırıldık. Devam. Devam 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 devam. Sık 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 sık. Sen de bu dünyanın benim nasıl geber lan. Geber. Sık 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 sık. Şimdi biz arkadaşlara devam ediyoruz. Poco'da top. Poco bıraktı. Şimdi devam. Sık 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 sık. Al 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 al. Yaparsın yaparsın. Yapayım yaparsın yapayım. Öldük. Öldü. Aha, 2 puan daha alır. Niye bu kadar kötü oynuyoruz biz? Kim ne yaşıyoruz? Şimdi herkes yok sen varsın. Sık sık sık. Bravo öldürdük. Sık bakalım. Demet bakalım. Arkadaşlar galiba maçı %100 yenileceğiz. Ama inanç kaybetmek kitabımızda yok. Ama yenileceğimizi biliyoruz. Biz arkadaşlar biz sık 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 sık. Aha. Sen kaldın tek. Sık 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 babam. Oo aldık aldık ama maalesef. Oha sayı yemedik. Bas. Bas 30 kaldı. 30 saniye kaldı. Bir 3 puan alabilirsin. At at 3'ü at 3'ü at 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 at. Saf gibi oynuyor. Saf ya bu. Adamlar ne güzel. Bizim takım güzelin de ötesinde oynuyor. Boş ver. Ben atayım da sayayım. Takımın şerefini namusunu kurtarayım. Galiba yenileceğiz. Yenildik. Bir de gülüyor. Ama ben de gülerdim. Hı? Hı?
Ve arkadaşlar. Hadi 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 geç. O ikisi de çıktı, ne güzel. İkisi de çok top oynuyor. Ne top gibi oynuyorlar. Oo, bizim takım. Şimdi yargı dağıtıyor. Bas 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 bas. Arkadaşlar yenmemize çok az bir şey kaldı. Sıkılmayın diye videoyu durdurdum. Çok sıkıcı geçiyordu. Hadi. Hadi al. Bütün sayıları zaten arkadaşlar benle aldı. Ve bu maçı yeniyoruz arkadaşlar. Bir sonraki maça geçiyoruz. Hadi takım. Frank girsin yeter. Frank da arkadaşlar şu an 4-0'lı bir üstünlükle yeniyoruz. Ve çıktı direkt. Direkt neler oluyor orada? Orada neler oluyor? Neler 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 neler. Bütün takım öldük. Hadi. Atacağız galiba arkadaşlar. Atacağız galiba. Yine kaçırdık. Hep kaçırıyoruz ya. Maçın bitmesine son 11 saniye kaldı arkadaşlar. Rafiku, Rafiku, Rafiku da Rafiku. Takıma da taret öldürdü. Şansımız varmış arkadaşlar, ballıymışız. Bu maçı da yeniyoruz ve iki maçlık galibiyet serisi yakalıyoruz. Ve arkadaşlar oyuna girdik hadi. Son 5 maçımız kalmış bu arada arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. 15 maçın 10 ama şimdi ekran kaydında bir yani ben 8'e kadar 8 7'ye kadar oynamışım arkadaşlar. Hani bayağı bir oynadım, sonra sıkılmayın diye şu an videoyu durdurdum. Yenileceğiz galiba arkadaşlar. Çok az bir zaman hatta yenildik. Garanti %1 milyon artı 8000 yenildik. İlk defa değil de bir kere. Çıkalım bakalım burada neler varmış. Görevli karakter var mı? Oo, varmış. Hadi şu görevli karakterlere bakalım. Bir oynayalım. El primo, İspanyol, el primo, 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 primo. Neyse boşver. Hadi devam arkadaşlar. Ya. Yakalım çıralarını, yakarım çıralarını. Aha gidiyoruz. Aldım. Aldım. Aldım arkadaşlar. O bende attım. 2 puan geldi. Şimdi onlar da ben sıkıyorum sıkıyorum. Ve boom, attık mı? Attım. Yine attım. Şimdi o bende. Yine bende, o bende. Attım. Yine attık be. Neler yapıyoruz biz bu maç arkadaşlar. Bu maç herhalde en iyi maçımız çıkacak olacak. At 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 at. Düşük not veririm. At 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 at. Sana benden bir düşük not kardeşim. Aras Kargo.
Ulan siz kime şekil? Bana şekil yapıyorlarmış. Şimdi yaktım çıralarını. Bana şekil yapmak ne demek lan? Bana şekil yapmak ne demek lan? Size bu dünyanın durumu. Hadi atalım, bitirmiş gibi yapalım. Aha. O ne? Attık attık ama. Aha gelme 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 gelme. Aha attım. O bende arkadaşlar ama yine girmiyor. Yine ben attım arkadaşlar. Siz görmediniz ama bir iki saniye ekranda gözüktü bilmiyorum ama. Şimdi onun yerin atıyorum. Attım ve maç bitiyor. 10 tane sayı var arkadaşlar maçta. 10 da bittiği için bu da benden. Bizim takım birazcık iyi oynadılar. Bu 1500 jeton bunları alırsak. Arkadaşlar bu arada ben size şey yapacağım. Kutu açılımı videosu yapacağım. Sonra Brawl Pass falan ekleyeceğim. Ama sonraki sezon. Brawl Pass falan eklenirse sonraki sezon. O da gelecek yani arkadaşlar. Çünkü bu sezon şey 60 elmasım var yani 100 tane elmas falan yok, gelmiyor. Aynı attım. Her türlü ben de atıyorum. Sık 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 sık. Ben de o bende. O bende. O bende. O bende. 3 puan. Sık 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 sık. Sık sık sık. Yine attık mı? Bu sefer girmedi ama şimdi o bende arkadaşlar. Şimdi o bende. Kaçırır mıyım? Kaçırmam. Sokaktan alın. Aha attım. O zaman ben neler yapıyorum? 2 maçtır 19 sayı kazandırdım takıma ben. Ben nasıl oynuyorum ya? O ne ya? O ne ya? O ne ya? O ne? 2 maçtır 21 sayı. O ne? Çok güzel bir şey. Brock geldi. Bir anlamda karakter videosu olacak bu galiba. Neyse ya. Alalım Brock'umuzu ve Brock geliyor arkadaşlar. 1000 kupa olduk. O hiç basalım. Boşver. Şimdi Brock'a tıklayalım. Oynamayacağız. Ama oynamayacağız. Hadi takım hadi. Hadi. Bastır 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 bastır. Tıp tırı tıp tıp tırı tırı.
Dur. Neyse arkadaşlar, birazcık uzadı ve arkadaşlar galiba bu maçı da yeneceğiz. Top şu an bende, verdim. Rayo. Lan bu kadar. Boş ver. Emir aldı. Emir benim ikinci ismim. Yusuf Emir. Neyse boş ver. Hadi hadi hadi. O bende mi? O bende, kaçırır mıyım? Maçı bitiririm. Maçı bitiririm. Son kaç? İki maçımız kalmış arkadaşlar. Ben son iki maça gireceğim, bu videoyu şimdilik durduruyorum. Ve yeni bir sayı aldık arkadaşlar. 6 sayı, 6 sayı oldu. 6'sı da benden geldi. İnanmıyorsunuz inanmayın arkadaşlar. Ama benden geldi. Bazılarınız kesinlikle inanmıyordur. Geldi benden ve aha! Adres ilk defa puan aldı bizim takım. O bende arkadaşlar. Ana yanlış yere atmışız. Aha yiyeceğiz galiba. Evet. Video birazcık uzadı arkadaşlar. O yüzden kaydı durduruyor. Ve arkadaşlar son maçımıza giriyoruz. Hadi. Bize başarılar dileyin. Bize başarılar dileyin. Arkadaşlar son 3 şeyin puanımız. Hadi. Attım. Gel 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 gel. Aa! Kaçırdık kaçırdık kaçırdık. Aha. Gidiyoruz. Attık arkadaşlar ve 3 puan aldık ve maçı bitirdik ve bu son maçımızda galiba. Arkadaşlar ve evet. Son maçımızmış bu arkadaşlar ve şuna bakın arkadaşlar. Ne güzel. Oo. Şunu alalım. Ama diğerleri çok güzel arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.